12. Kültür Sanat Bilim Etkinliklerine hepiniz hoş geldiniz. Değerli konuklar, alkışlarınızla Sayın Hayati İnanç Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum.
Çoğunluk anneler belli ki. Hoş safa geldiniz. İyi ki geldiniz. Etrafınızdaki insanlar dost mu değil mi? Bilerek veya bilmeyerek düşmanlık mı ediyor yoksa? Tefrik etmek çok kolaydır. Ayırt etmek çok kolaydır. Ona bir bak. Onunla beraberlik sana Allah'ı hatırlatıyorsa, ölümü hatırlatıyorsa dosttur. Unutturuyorsa düşmandır. Kardeşin de olsa, eşin de olsa, evladın da olsa. Aman dikkat. Çünkü Allah'ı ve ölümü unutarak insan olunmaz. Niçin? Batı medeniyetiyle bizi ayıran temel fark bu sorudur. Ruz Farsça, mahşer Arapça birleşiyor kıyamet günü demek. Bileşim Türkçe. Neler yatar, hani bunca evliya, 100.000 peygamber yatar. Estağfirullah. Estağfirullah. Evet, insan kendisini sevene naz eder. En çok nazımız anamıza. Neden? Çeker çünkü nazımızı. Ben 62-63 yaşına geldim. Memlekete gitsem babam sağ duanıza muhtaç, 88 yaşında. Sabah namazına camiye giderken babam kapıya gelse, yani zili duymam, saati duymam da Hayati dese, abi, ölü gibi uykuda olsam kalkarım. Yani öyle ürkerim, babamın sesini duyunca kalkarım yani. Anam gelirse bir sağa dönerim, bir sola dönerim, biraz daha yatayım derim, 3 dakika <laughs> 5 anama nazım geçer. Neden? Sevdiğinden eminim. Babam da sever ama ana başka. Ne anladık? Sevene naz ediyor insan. En büyük nazı kime yapıyorsun? Allah'a. Aksatıyorsun, geciktiriyorsun, sallıyorsun falan. Nazını çeker Allah. Tamam da abartmamak lazım.
Çok kıymetli Hayati İnanç Hocam, çok değerli Vali Vekilim, Karaköprü Kaymakamım, öncelikle İl Milli Eğitim Müdürümüz, Otistler Terapi Giysilerinin öncelikle başkanı diyelim, kıymetli hocam, çok kıymetli Hazirun hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle ben de buradan hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hoş gelmişsiniz, şerefler vermişsiniz bizlere. Evet, bugün öncelikle Otistler Terapi Giysilerinin ana sponsoru olduğu ve Karaköprü Belediyesi'nin ev sahipliğinde yine biz 12. Kültür Bilim Sanat Karaköprü etkinlikleri çerçevesinde bizim için çok değerli olan Türkiye için öncelikle önemli olan kıymetli Hayati İnanç hocamızı burada misafir etmekten dolayı duyduğumuz memnuniyeti ben buradan ifade etmek istiyorum. Kıymetli hocam gerçekten her kelimesi anlamlı, her sözü dolu dolu böyle derinliğe sahip olan o güzel sohbetini bugün bizden esirgemedi. Kıymetli hocam, keşke bizler de sizin gibi böyle aristokrat, entelektüel, mezkur, muhteder, muhterem olup böyle gittiğimiz her yerlerde insanlara böyle ders veren sözler kullanabilsek, kelimelerle onları öncelikle anlatabilsek. Ben kıymetli hocama sizlerin huzurunda bu güzel sohbetinden dolayı teşekkür eder. Güçlü bir alkış istiyorum. Hocam teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.